İyi akşamlar Türkiye. Umarım gününüz çok geçmiştir ve bugün size anlatacak olduğumuz iş planıyla daha da iyi geçeceğini düşünüyorum. Çünkü haftalık yaptığımız toplantılarda bildiğiniz gibi farklı konuşmacılar oluyor. Bu akşam aramızda bu konuda e, söz sahibi, otorite ve aynı zamanda başarısı Türkiye ve dünyanın her yerinde kanıtlanmış çok başarılı bir iş adamından dinleyeceğiz bu güzel iş planını. Dolayısıyla e, program şöyle olacak. İlk önce iş planı anlatılacak. Arkasından da işimizde başarılı olmuş bazı arkadaşlarımızı sizlerle tanıştıracağız. E, bu toplantıyı bu gece bize anlatacak olan, e, yapacak olan kişinin adı Serdar Öcal. Kendisi matematik mühendisi, uzun yıllar özel sektörde üst düzey yöneticilik yapmış. E, bütün eşi evli ve eşi e, doktor. E, daha sonrasında bu projeye dahil olduktan sonra Türkiye ve Türkiye çapı, Türkiye ve dünya çapında çok büyük bir iş kurmuş bir çift. E, bu çiftten bu gece Serdar Öcal'ı dinleyeceğiz. Heyecanla bekliyoruz. E, sizlere de e, iyi seyirler diliyorum.
Ee, Ümit Bey çok teşekkür ederim. Evet, yine bir akşam, yani salı akşamı beraberiz. Ee, son bir haftadır e, ciddi anlamda e, meteoroloji olaylarının yaşandığı bir e, dönemdeyiz ve bugün de yine keza İstanbul'da bizim bulunduğumuz yerde müthiş bir sağanak vardı. E, bundan biz de nasibimizi aldık. Muhtemelen hangi yerde yaşıyorsunuz bilmiyorum ama bunları yaşıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bazı yerlerde dolu vardı. Bundan zarar görmüş arkadaşlarım var. Hepinize geçmiş olsun diyorum bunlardan dolayı da. Ancak bu akşam güzel haberlerim var. Haberlerimin başında gelecek olan şey ise dünyadaki değişimin bireye getirdiği fırsat. Ve onunla ilgili de sizlerle birlikte paylaşacağım dokümantasyonum da var. Ve bunlarla isterseniz gelin yola çıkalım. Çok da zamanınızı almayacağım. Başarılı birkaç dostumla sizi tanıştıracağım bittikten sonra. Arkasından da hep beraber e, o başarılı dostlarımızın bu projeyle ilgili düşüncelerini aldıktan sonra da toplantımızı bitirmiş oluruz. Evet arkadaşlar, bugün anlatacağım konu esasında bireye verilecek olan güç. Dünya öyle bir büyük bir değişim yaşıyor ki artık büyük sektörlerde çalışmak bir e, kurtuluş olmaktan çıkıyor. Hatta daha da zor olan bir şey daha var ki bu gittikçe son zamanlarda benim gördüğüm ve de şaşırdığım bir durum. E, büyük şirketler kan kaybediyorlar. Mesela ismini söylemeyeceğim bir bankayı biliyorum. O banka şu anda İstanbul'daki beş katlı ofisinin dört katını boşaltıyor. Yalnızca bir, katı, bir katında e, direkt müşteriyle ilişki kuracak olanlar kalacaklar. Burası genel müdürlük ama diğer taraftaki herkes evden çalışıyor. Online olmuş vaziyette dünya.
Böyle bir dünyada bireye gelen bir güç var. Bunu iyi algılarsanız hayatınızın her anlamda kontrolünü kendi elinize alabilirsiniz. Şurada yazdığı gibi görüyorsunuz. Hem zamandan hem finansal hem takım çalışması hem de denge içerisinde bir hayatınız olabilir. Peki ne yapacağız? Nasıl olacak derseniz gelin biraz daha de yola çıkıp bakalım. Şimdi birinci öncelikle baktığınızda e, bir kere nerede durduğunuzu biraz daha iyi anlamak için Robert Kiyosaki diye bir araştırmacı, yazar, aynı zamanda iş adamının söylediği bir şey var. Diyor ki Robert Kiyosaki, insanlar diyor artık diyor e, çalışma anlamında değil, iş adamı mantığında bakmaları lazım dünyaya. Hatta dikkat edecek olursanız artık yöneticiler bile iş adamlarından seçiliyorlar. Yani e, iş adamı olmak demek ama bunu yeni nesil yapmayı öğrendiğiniz andan itibaren işin rengi değişmeye başlıyor. Yani bu ne demek? Bu şu demek. E, yeni nesil iş sahibi olmak sağ taraftaki gördüğünüz e, yuvarlakta çalışan mantığından çıkıp serbest veya ücretli yatırımcının mantığının da ötesine geçip iş adamı mantığında düşünmek. Peki diyeceksiniz ki ben ne yapabilirim? İşte dünyada buna gidiyor. O yüzden bireye dönen bir e, güç var. Nedir bu güç? Bakın dünyadaki şu anda bireye giden gücün önünü, önünü e, daha doğrusu zeminini oluşturan şey internet. Çünkü internet kendisi devasa bir bulut yapısı altında gelmiş vaziyette. Artık e, bilgisayarlar yakında aptal olacaklar. Çok akıllı olmaları gerekmiyor. Çünkü her şey bulutta olacak. İnternet o kadar hızlı olacak ki internetin e, bilgisayarın yaptığı işlemleri bilgisayarda değil, internette bir yerde başka bir bilgisayar yapacak. Sizin kullandığınız bilgisayar çok daha basit bir şey olacak. Dünya artık buna gidiyor. Çünkü dolayısıyla depo olmayacak, çalışan olmayacak, borç senet. Ya bunlar bu şu anda gördüğünüz dünyadaki değişimin yalnızca birkaç parçası. Her şeyi bu akşam anlatmam mümkün değil. Amacım sizlere dünyada daha önceki mesleklerinizin ne olduğu önemli olmaksızın yaş, cinsiyet, dil, din, ırk, boy, poz, kilo, burçlar dahil hayatınızın kontrolünü kendi elinize alabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bir kere ilk başta sokağa atılan kalitesizlik maliyeti diye bir kavram var. Nedir kalitesizlik maliyeti? Toptancı, parakendeci gibi, e, banka maliyetleri gibi, kira, e, ödenen e, vergiler, pardon, ödenen e, bankalardan alınan krediler gibi. Ve bunların hepsinin bir maliyeti var ve bu maliyetler direkt sizin e, ciddi anlamda aldığınız hizmetlerin üzerine biniyor. Hatta vergiler bile bir ölçüde artık internet tabanlı iş altyapılarındaki vergiler daha düşük. Peki buradan nereye çıkacağız? Şimdi buradan tüketici kimliğini akıllı hale, yeni nesil bir şekilde getireceğiz. Biz bir üreticiyle çalışıyoruz ve üreticiyle beraber onun iş ortaklarını oluşturuyoruz. Ancak tüketici kimliğimiz de var. Peki bu tüketici kimliğimizi nasıl kullanıyoruz? Birincisi yaptığımız alışverişi değiştirerek.
Alışverişlerimizi tamamen online, evimizin temel ihtiyacı olan yirmi beş ila elli ürünü bile değiştirseniz yeterli. Evin temel ihtiyacı olan aşağı yukarı her şey var. Ancak son zamanlarda pandeminin de getirmiş olduğu e, bütün bu değişimler ve insanlardaki bilinçlenmeden dolayı doğru doğru beslenme, hijyen ve benzeri şeyleri de değiştirdiğimizde aklın yolu bir, ne yapıyoruz? Kendimiz kullanıp tasarruf ediyoruz. Bu birinci kısım. Yani diğer bir deyişle İngilizcesinde switch. Yani bunu isterseniz cep telefonunuzdan bile yapabilirsiniz. Arkasından bu değiştirdiğimiz şeyi ne yapıyoruz? Ee, bakın bütün ürünler bazında baktığınız takdirde ciddi anlamda e, bir ortada bir ürün gamı var. Çok fazla. Bak, yalnızca beni heyecanlandıran buradaki yirmi beş tane ürünün dışında beş kategoride e, nereden bakarsanız bakın sırası, sıra dışı ürünlerle karşı karşıyasınız. Esasında bu sıra dışı ürünlere gelmeden önce bir de sıra dışı ürünlerimiz var ki onlara gelmeden önce şirketimiz çok güçlü. Ne kadar güçlü olduğunu size söylemem gerekirse işte görüyorsunuz Amway'i çoğunuz duymuşsunuzdur ama genelde insanlar Amway deyince şöyle bir duruyorlar. Aa, bu Amway mi? İlk defa dinliyorsanız belki siz de aynı şeyi yapacaksınız. Evet, Amway. Peki Amway nedir? Ne yapar, ne eder? E bir de bilinmeyen bir tarafı var. Şayet Amway'i biliyorsanız, üye değilseniz, buradan alışveriş yapmıyorsanız o zaman Amway'i anlamamışsınız. En azından biliyor olsaydınız tüketici olarak üye olup buradan alışveriş yapıyor olurdunuz ve en az yüzde otuz daha az para harcardınız ve sağlığınız daha iyi olurdu. Ancak biraz daha fazla biliyor olsaydınız o zaman bizim yaptığımız şeyleri yapardınız. Onun için bence ön yargıyı kenara bırakın, biraz daha bilgi almak için harekete geçelim. Sıra dışı ürünler. Beni heyecanlandıran taraf burası. Niye derseniz Amway kendisi zaten sıra dışı ama ürünlerin içinde sıra dışı olan tamamen exclusive ürünler var. Bu iki tane ürün kısmı beni çok heyecanlandırıyor. Nutriway ve eSpring. Artistry ise genelde hanımlar için biraz daha büyük bir avantaj sağlıyor. Bunlar hakkında daha fazla bilgi almanızı çok öneririm. Özellikle sağlık açısından bakıldığında doğru beslenmeyi sağlamak anlamında Nutriway bu konuda çok iyi. Evet, su da tabii ayrıca bizim şu anda ciddiye aldığımız bir konu. Ben günde neredeyse üç litre su içiyorum şu anda olduğu gibi. Bu su tamamen e, N S F teknoloji, N S F'in e, burada yakın N S F diye bir tane şey görüyorsunuz. Üçüncü, üçüncü e, şahıs e, bir e, kalite onaylayıcı firma. O firmanın onaylarından geçmiş olan bir suyu içebiliyorum. Şimdi peki biz ne yaptık? yüzde otuz tasarruf ettik. Nasıl? Değiştirerek. Mesela bir puan değerimiz var. Bu puan değeri önümüzdeki birkaç gün içerisindeki, bugün yeni dinliyorsanız hala bir gününüz var. Hala sekiz küsür lira ama yaklaşık yüzde on, onun üzerinde bir e, fiyat artışı olacak ama o zaman bile yüzde otuzluk bir avantajımız var. Onun için e, yüz puan civarında bir e, örnek yapıyoruz. E, tüketim yaptığınızı varsayalım. O zaman hemen size iki yüz kırk liralık bir avantaj geliyor yüzde otuz tasarrufta.
Bu çok büyük bir rakam değil ama bakacak olursanız yıllık nereden bakarsanız orta seviye bir cep telefonu yapabilir. Hemen buradan devam ediyorum. E, değiştirdiğimiz şeyi paylaşmak. Switch share İngilizcesi. Biz değiştir paylaş diyoruz. Ve bunu yaparken paylaşacağımız kişiler tecrübelerimizi paylaşacağız. Ama o tecrübenin olmuş olması lazım ki paylaşacağız. Onun için mutlaka tüketim, tüketim yapıp buradaki bizim gördüğümüz şeyi siz de görmeniz lazım. Görmezseniz yapmazsınız. Çünkü e, çok basit. İnanmadığınız bir şeyi hele hele sevdiklerinize hiç anlatamazsınız. Sıkıntı zaten orada başlıyor. Peki paylaşacağınız zaman ne olacak? E, bunu birkaç kişi görmeye başladı. Siz de tüketicisiniz. O zaman diyelim ki otomatik olarak hepsi yaklaşık evlerinin tüketimlerini yaptılar. Siz de yaptınız. Belki birkaç arkadaşlarına daha buna paylaştılar. Hemen e, cirolar artacak. Cirolar arttığı için de puan değeri bazında hesaplanmış. Bakın burada gördüğünüz sağ e, koyu mavi olarak gördüğünüz yerde yüzdelerle e, belirlenmiş e, bizim e, toptancıya verilen giderler var. Yani toptancıya verilen paralar iş ortakları olarak bize geliyor. Biraz önce bahsetmiştim. Dolayısıyla buradan çıkarak bu da size böyle bir örnekte bin lirayı aşan bir gelir sağlıyor. Peki bunu yaptınız. Siz ne yapmış oldunuz? Değiştirdiniz, paylaştınız. Peki bunu insanlara öğretebilme şansımız var mı? Nasıl? Yaptığımızı öğreteceğiz ve kendimizi kopyalatacağız. Üçüncü aşama. Üç aşamalı bir plan. Ne dedim? yirmi birinci yüzyıl bir bireye ciddi bir güç veriyor. Üç aşamalı bir güç. Değiştireceksiniz eski alışkanlıklarınızı, tecrübe oluşacak, paylaşacaksınız ve bunu kopyalatacağız. Ve böyle bir yapıda da e, bunu yaptığınız andan itibaren otomatik olarak işin içine e, yeni nesil e, varlık tabanlı gelirler girmeye başlıyor. Bakın böyle bir örnekte buradaki bir altı tane arkadaşımızın her birisi dörder kişiye ulaşıp da bunu kopyalatmış olmuş olsaydı şayet, gelirimiz bir anda dört bin puanı geçtiği için aylık yüzde on beşten üç bin liraya çıkıyor. Bunu her dört kişi de yakın çevresinden yaklaşık üçer kişiye ulaşmış olsalardı, o zaman geliriniz bir anda e, çok daha yüksek bir e, organizasyona ulaştığınız için e, planlar, e, buradaki puanlar hesaplanıyor. Maksimum prim seviyesi yüzde yirmiden bir prim hesaplanıyor. Herkesin gelirleri dağıtıldıktan sonra size geliyor gelir. Yani bu bir matrisiyel bir yapı, yani piramidal değil. Dolayısıyla havadan para kazanmak, kimse kimsenin üzerine haksız yere kazanma diye bir şey yok. Bunların hepsini araştırmanız çok önemli arkadaşlar. Hatta bir şeyi öğrendiniz, tecrübe ettiniz, paylaştınız ve kopyalattınız, bildiğiniz bir durum var ve ayda da on bin liranın üzerinde gelir elde ediyorsunuz. Bu geliri insanlara öğretmeye devam ederseniz o zaman miraslanabilir e, ciddi takım liderlik primleri elde ediyorsunuz. Üç kişiye yardım ettiğinizde bu rakam yirmi bin lirayı geçiyor. Altı kişiye yardım ettiğinizde bu rakam aylık elli bin lirayı geçiyor.
Bakın tabii bunlar köşe dönmece değil. Biraz önce bahsettiğim bin lirayı belki bir ayda hemen kazanırsınız. üç bin lirayı belki üç dört ay, on bin lirayı belki altı ila bir yıl ama yirmi elli bin lira için belki birazcık daha öğrenmek, biraz içinde olmak lazım. Ama unutmayın arkadaşlar, yeni nesil varlık karşılığı gelirden bahsettim. Yeni nesil iş adamı olmaktan bahsettim. Bireye bir güç verilmesinden bahsettim. Şu anda bu rakamlar iki bin otuz yılına kadar yedi yıl boyunca en az. Bunlar tekrar dağıtılacak. Çünkü şu anda Amway, Alticor şirketler grubu inanılmaz bir gelir transferi yapıyor tüm dünyada. O nedenle bunlar çok önemli. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Çok basit. Esasında e, bu işi yaparken yapılması gereken en önemli şey esasında ilk başta bahsettiğim o üç tane şeyi anlamış olmak. Değiştirmek. Değiştirmek belki işin birinci kısmı. Ondan sonra paylaşmak ve bunu da öğretmek insanlara. Peki bunu öğreteceğiz de e, bilmediğimiz bir şeyi nasıl öğreteceğiz? Bunun da iki aşaması var. Bir, size bu desteği sağlayacak bir platform var. Biz bu platforma Network yirmi bir diyoruz. Bu platformun iki ayağı var. Bir tanesi e, ses dosyaları şeklinde, bir tanesi görsel dosyalar şeklinde. Ses ve görsel dosyalar kendi içinde bir online platform oluşturabiliyor. Eskiden bunları biz e, ses dosyalarımız yine vardı ama görsel kısmı e, toplantılarla yapıyorduk. Şimdi de öyle yapıyoruz ama daha online oluyor. Ancak beni belki de heyecanlandıran diğer kısım bu işte bu öğretileri almış ve bunda başarılı olmuş olan insanların bir takım oyunu içerisinde birbirine yardım etmesi arkadaşlar. Ve bu var ya, normal hiçbir iş hayatında yok. Bizim işimizde hiyerarşi yok. Bizim işimizde patron amir yok. Bizim işimizde bir takım var ve bu takım çok güçlü. O nedenle bu takımı çok ciddiye almanızı öneririm. Evet arkadaşlar, esasında benim anlatacağım şey üç aşağı beş yukarı bu. Şimdi e, aramızda bayağı başarılı dostlarım da var. Gençler var, değişik konuda arkadaşlarım var. Ben onlardan en azından buradaki farkındalığı görmüş e, ve bunu hayatlarına geçirmeye başlamış olan arkadaşlarımı e, teker teker buraya alacağım. Ve de onların e, niçin bu işi yaptıkları ile ilgili bilgiyi de almak istiyorum. Evet, şimdi Oya Hanım'la başlıyoruz.
Herkese merhabalar. Öncelikle sunumdan dolayı Serdar Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum. Ben Antalya'da Oya Tükeş ticaretle uğraşıyorum. Ee, bu ürün yelpazesinin yirmi yılı aşkın süredir aslında yüzde yüz kullanıcısıyım. Pencere tavasından ev temizlik malzemeleri, kişisel bakımdan takviye edici gıdalara kadar. Geçtiğimiz birkaç ay öncesine kadar sadece tüketici olarak kullanıyordum sistemin içerisinde. Hayatınıza sağlık katmak istiyorsanız eğer sizin de böyle bir imkanınız artık var. Aynı zamanda da artık İkinci nesil bir emeği serbest girişimcisiyim. Aslında bu işin içinde büyüdüm diyebiliriz ama yine de vizyonu görmem bir hayli zamanımı aldı. Bu şeylerin değişebilmesi, alışık olduğumuz konfor alanından çıkabilmek için sanırım bir musibet gerekmiş. Ülkede yaşanan en küçük olumsuzluk, benim gibi ticaretle uğraşan insanların hayatlarında kocaman dev dalgalara sebep oluyor maalesef. Sadece ülke için değil, tüm dünya için geçerli. Bu geçtiğimiz günlerde bir tek benim değil, hiçbir meslek erbabının işinin garanti olmadığını hep birlikte gözlemledik. Hayati fonksiyonlar dursa da insanların hayatı devam ediyor. Dolayısıyla yaşamak için bir kaynağa veya bedenimize bağlı olmayan bir gelir türüne ihtiyacımız olduğunu zor bir yolda da olsa anlamak zorunda kaldık. Bu iş herkese kim olduğunuza bakmadan eşit şartlarda sıfır noktasından başlama imkanı verdiğini gördük. Zaman mekan özgürlüğü sunuyor. Dilediğiniz yerde gerek online gerek yüz yüze inşa etme özgürlüğü. Ama ilerideki kazançların büyüklüğünü kişinin emeği ve performansının belirlediğini de öğrendik. Bu yüzden bizim için, eşim ve benim için en güzel ve cazip taraflarından biri bu oldu. Çünkü bizler çok çalışan ve hiç zamanı olmayan insanlardanız. Yaptığımız işle ve harcadığımız zamanla kıyasladığımızda iş gerçekten basitlenmişti bize. Kendi işimizde harcadığımız sürenin altıda belki de yedide biriyle bu işi inşa edip şu anda hayatımızı çok fazla kolaylaştırabiliyoruz. İş yerlerimize koyduğumuz sermayeleri koymak zorunda kalmadan, dolayısıyla risk almadan, ticaret ile uğraşan insanlar beni çok iyi anlayacaklar diye düşünüyorum. Sıfır risk, sıfır sermayeyle şu anda şubeleşerek ticaret yapabiliyoruz. İşten her geçen gün biraz daha dijitalleşen dünyaya ayak uydurmamız gerektiğini farkına vardık. Üretici ile tüketiciyi birleştirdiğimiz bir platformdan kazanç elde ediyoruz. Umarım sizler de işin vizyonunu bizim kadar geç görmezsiniz. Sizi buraya davet eden arkadaşınıza sıkı sıkı sarılır ve daha fazlasını öğrenmek için kendinize bir fırsat sunarsınız. Görüşmek üzere. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Herkese başarılar.
Merhabalar. Ben öncelikle Serdar Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum bu güzel sunum için. Lerzan Tuna, Robert Kolej ve Boğaziçi Üniversitesi'nde eğitim aldıktan sonra öğretim görevlisi olarak hayatıma devam ettim.
Herkese merhabalar. Ben Ferhun Tuna. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Uzun seneler kurumsal firmalarda yöneticilik yaptım. Bir süredir de evden danışmanlık yapmaktayım. Biz Tuna ailesi olarak özgür yaşamak, refah içinde yaşamak istiyoruz. Bunun için de her ay kesintisiz bir gelire ihtiyaç var ne yazık ki. Bu geliri emek karşılığı şirketlerde çalıştığınızda genel müdür bile olsanız ne yazık ki geliriniz kesintili oluyor, işiniz de kesintili oluyor. Biz planda gördüğünüz gibi, Serdar Bey'in anlattığı gibi varlık karşılığı gelir kazanmak istiyoruz. Bu nedenle Amway iş fırsatını değerlendirme kararı verdik. Bu karar hayat boyu devam edecek. E, Bu varlık karşılığı gelirimizi arttırmak için de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yeni arkadaşlara önerim, e, hiç vakit geçirmeden bu akşam hemen kendilerini davet eden arkadaşı arasınlar.
Akıllarındaki soruların cevaplarını, en doğru cevapları alsınlar. Sonrasında da aramızda başarıya bekliyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Ben Mehmet Kılavuz. Serdar Bey'e öncelikle teşekkür etmek istiyorum bu güzel sunum için. yirmi beş yaşındayım ve kısaca bu işin bize, bu projenin bize sağladığı üç şeyden bahsetmek istiyorum. Birincisi finansal özgürlük sağladı ve üniversite hayatımda, üniversite okurken kurduğumuz bu iş sayesinde mezun olduğumda klasik işler aramak zorunda kalmadım ve şu an bu işle hayatımı <laughs> devam ettirebiliyorum. İkinci sağladığı şey zaman özgürlüğü ve e, hayatımın en değerli vakitlerini bir şirkete gidip satmak zorunda kalmadım. Aynı yirmi beş yaşında emekli olmuş gibi hayal edebilirsiniz. E, bu fırsatı size sunan bir iş projesi anlatıldı aslında. Üçüncüsü de sağlık. Bana ve aileme sunduğu ürünler sayesinde sa- e, bize sağladığı sağlıktan bahsetmek istiyorum. eSpring sayesinde hem böbreklerimizi hem hücrelerimizi yıllardır koruyabiliyoruz. Artistry sayesinde cildimizi ve bütün vücudumuzu aslında koruyabiliyoruz. Nutriway sayesinde de aslında sağlığımıza tekrar kavuşabiliyoruz. Amway Home ürünleriyle de kimyasal içermeyen bir evde, bir ortamda yaşayabiliyoruz. Ve bu ürünleri sevdiklerimizle paylaşarak onların da sağlığına dokunabiliyoruz. Ben herkese iyi akşamlar diliyorum ve bol bol başarılar, bol bol kazançlar diliyorum.
İyi akşamlar. İsmim Handan İnalman. Eşim Cem'le bu iş planının içindeyiz. Ee, ailemle beraber Amerika, New York'ta yaşıyoruz. Ee, bu iş fırsatıyla Avustralya'da yaşadığımız dönemde karşılaşmıştık. on altı yıllık ürün tüketicisi olarak ürünü tedarik ettiğimiz merkezler bizle veya kişiler bize bu işin, ürünlerin arkasındaki iş planını ve iş fırsatını sunmamışlardı. Bizi tanımayan bir beyefendiden işi duyduk. Eşim de ben de şu anda New York'ta sağlık sektöründe yönetici olarak çalışıyoruz. Ve o zamandan ilgimizi çeken yönü zaten tüketici olarak ürünleri kabul etmiş, hayatımıza geçirmiştik. Sebebi de doğal olmalarıydı. O zaman organik sözü yoktu ama doğal olmaları, formüllerinin insan sağlığına zarar vermeyiş şeklinde oluşu zaten evimize ürünlerin girmesine neden olmuştu. Zaman içinde bu işin içinde öğrendiğimiz bazı nitelik ve nicelikler oldu. Esas onları paylaşmak istiyorum. İşin bize kazandırdığı en güzel e, doktrinlerden bir tanesi, hayatımızda biz de sıradan e, herkes gibi aile yaşantımızın içinde inişlerimiz, çıkışlarımız, e, civarımızda, çevremizdeki dostlarımızdan yaşadığımız bir takım eksiler, artılar oluyor. Ve Öğrendiğimiz en güzel becerilerden bir tanesi problemlere değil, çözümlerine odaklanmak oldu. İkinci kazandığımız büyük zenginlik, insan ilişkilerinde çok başarılı olduk ve bunu da evlatlarımıza da yansıtmaya çaba gösterdik. Üçüncü ve de en üstünde şu anda durduğumuz nokta ise bu işin global oluşu ve işinizin, evinizin konforu içinde, evinizi terk etmeden istediğiniz ülkelerde, tabii istediğiniz derken Amway'in şu anda resmi operasyon gösterdiği ülkelerde iş başlatabiliyor olmanız. Bir e-maille, bir WhatsApp mesajıyla e, Yunanistan'da, Almanya'da, İngiltere'de, Avustralya'da, New York'ta iş başlatabilirsiniz. Eşimle ben gerçekten çok şanslıyız. E, firmamızın vermiş olduğu fırsatlardan yararlanarak global bir network kurma, global bir iş kurma fırsatımız oldu. Çok iyi düşünmek lazım. Pandemi döneminde herhalde hepimizin gözü dünyaya açıldı. Yepyeni bir sayfa açıldı ve iş fırsatlarının da bir taraflara gidip bambaşka kapıdan da yeni fırsatlar geldiğini gördük. Umarım sizler de aramıza katılırsınız. Serdar Beyciğim, çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir plandı ve hepinizin de ağzına sağlık. İyi akşamlar, hoşça kalın.
Evet, herkese iyi akşamlar tekrardan ve tekrardan Serdar Bey'e teşekkürler. Hızlı, seri ve çok net plan anlatan bir kişi. Başarısının sırlarından birisi de bence bu. Yani çok net. Zaten işimiz de çok net, anlaşılmayacak bir iş değil. Ben Ümit Çorapçı, altmış beş Balıkesir Başak, evli Hayni Hanım'la iki kız çocuğumuz var. Yıllardır, yirmi altı seneye yakın bu iş sektördeyiz. E, açıkçası bu işi ilk gördüğümde anlamadım. Daha sonra büyük bir seminere katıldığımda anladım. Daha doğrusu anladığımı zannettim. İçine girdiğimde de e, çok daha değişik, anlatılanların çok daha farklı boyutları olduğunu, anlatılardan çok daha iyi olduğunu gördüm. E, uzun yıllardır zaten bu işin içinde olmamızın en büyük sebeplerinden birisi de bu. Bize ne söylendiyse veya size ne söylendiyse hepsi gerçek. Biz bunu yaşayarak da test ettik. İlk etapta bir B planı, hatta C planı olarak baktığımız bu iş gerçekten özellikle şu son altı yedi ayda ne kadar doğru bir karar verdiğimizi bir kez daha bize teyit etti. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Önümüzdeki hafta başka bir konuşmacı, başka bir tanıtım e, yapan kişiyle beraber biz burada olacağız. E, Herkese tekrardan iyi akşamlar diler. Bütün katılımcılara da teşekkür ederim. İyi akşamlar.